Herkese merhaba. Şimdi Minecraft oynayacağız. Hayatta kalma. Girelim bakalım. Ya ben aslında eğlencesine oynuyorum. Gene önceki videolardaki gibi. Hani ben onu söyleyeyim de şimdi şey olmasın. Evet, buradan şöyle bir eşyalarımızı hemen alalım. Allah. Çok fazla şey almayayım. Yani gerek yok o kadarına diye düşünüyorum. Şöyle şu yiyecekleri alsam. Evet. Şunları alayım. Başka bir de şunu da alayım. Ne olur ne olmaz, şimdi bir şey olur. Ben ha evet, onu da söylemeyi şimdi söyleyeyim. Ben onu da aldım. Bonus sandığını. Ya ben de köy bulunmuyor nedense. Ama ilk önce ben bir şey yapayım. Çalışma masası yapalım hemen. Bir dakika. Ha, doğru. Pardon. Pardon, pardon. Ha. Şunu hemen. Şunu da yap hemen. Evet. Tamam, şimdi bir tane çalışma masası yapalım. Hı. Koyalım şunu şöyle. Hı. Şimdi. Şunu yapalım. Şunu yapalım. Şunu yapalım. Aa, buna gerek yokmuş. Yaparız. Neyse. Boşver. Şimdi hemen şurayı düzenleyelim. İki tane mi yapmışız? Kötü oldu bak. Şunu da şöyle koyayım. Yakıt olarak kullanırız. Evet. Tamam. Böyleyiz. Dur. Çalışma masası. Ha. Çalışma masası nerede? Ha, buradaymış. Hemen alalım şunu. Evet. Ben maden arayacağım. Köy bulamasak da. Şuradan. İnşallah şurada piramit vardır. Hemen bakalım. Çünkü TNT de bulmak istiyorum. Ya bana nedense hep piramit çık. Allah, mağara. Yapma yapma yapma. Girmeyeceğim girmeyeceğim. Girmeyeceğim ben. Ben şu anda tek amacım. Şu an Allah'ım yarabbim. Şu piramit mi? Vallahi diyorum, şu piramit mi? Onun altını kazalım bakalım. Galiba değil. Değilmiş, boşver.
Git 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 git. Arkadaşlar bu arada benim o Allah. Allah'ım! Aman aman aman. Hemen hemen bir elmamızı yiyelim. Bir tane daha yiyelim. Ha. Ve şey işte o ben adada bir tane yol yapıyordum ya. Onu ben birazcık devam ettirdim. Ama ben bir hata yapmışım onda. Şey işte o yüzden şey yapamıyorum şu anda. Ama bir şekilde yaparım. Ama ben nereye geldim ya? Yani işte onun devamı gelecek, merak etmeyin. Ya Brawl Stars'ı da çok bilmiyorum yani. Bir karışıklıklar oldu. Bir şey oldu Brawl Stars'ta. Benim Brawl Stars'ımda. Ona bakacağız yani. Brawl Stars belki devam ettiremeyebilirim Edgar'ın serisini. Çünkü yani ben bu videoları tabletten çekiyorum. Belki aranızdan bazıları biliyorsunuzdur. Allah, benim canım neden gitmiş? Ben görmemişim. Heh. Bir dakika. Heh, evet. Haydi bismillah. İlk şuradan ben şey taş kazacağım ben buradan yani. O kadar bir madene girmek istemiyorum. Amacımız zaten elmas bulmak benim için, yani oyunu bitirmek kadar değerli. Çünkü ben diğer YouTuber'lar gibi şey yapmıyorum. Mağara bende karanlık yani. O yüzden işte benim için birazcık sıkıntı oluyor. Hani o yüzden elmas bulmak benim için oyunu bitirmek kadar değerli. Hani öyle dediğim gibi. Neyse biz işimize odaklanalım. Ya benim sıkıntım orada hani. Ben o yüzden size şey yapıyorum, onu diyorum. Ya abi. Hemen şunları bir alalım. Bir şey diyeceğim. Taş kazma ile taş kazmam birazcık mantıksız. Ama olsun. Kendime taş şeyler yapacağım. Hemen şuradan şunu yapalım. Fırın yapalım tabii ki de. Fırın olmazsa olmaz mı zaten. Bir tane, bir tane, bir tane balta, bir tane balta. Tamam, bir tane balta yapalım hemen. Ya bu nasıl? Allah, bir tane daha taş lazım. Hemen kazanmış. Lan! Ben neden bunu yaptım abi? Neyse durun, ben şunu kazalım. Ha. Tamam hadi. Allah.
Hadi hadi hadi. Heh. Tamam. Bu kadar, evet. Dur, çık çık şuradan. Heh. Hemen şunu şuraya koyalım. Sanki zaman lan. Sanki zamanla yarışıyorum. Ama hiçbir şey yokmuş ya. Bir dakika. Lan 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 lan. Dur dur dur. Ne o? İskelet. Tamam. İskelet. Ya kardeşim. Lan. Lan bir dur artık. Şerefsiz. Özür dilerim, özür dilerim. Lan! Lan gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Hay anasını ya. Tövbe. Biz de aynı yerde doğacağız. Oo, aynı yerde ha yani evet. Ölüm noktamızda doğduk. Ya abi ben ta o mağaraya gidemem ki. Neyse giderim. Oo, ben buradan gideceğim. Boş verin işim işi. Ama kendime ilk önce onun kasmalıyım, doğru. Etrafta da hiç ağaç yokmuş ha. Vallahi hiç ağaç yokmuş etrafta da. Neyse, işin bir şakası vardır. Arkadaşlar bu arada hepinizin Kurban Bayramı kutlu olsun. İnşallah ki yaptığınız dualar kabul olur. Ettiğiniz dualar. İşte öyle. Heh, gelsin şu. Allah. Köy! Köy buldum. Köy buldum. Amına koyayım, köy buldum. Özür dilerim. Yani <laughs> vallahi köy buldum lan. Şimdi siz mıçmadınız mı? Yatağı acil almam gerekiyor. Yatak. Oh. Oha abi var ya çok rahatladım şu anda. Oha. Hayatımda ilk defa şu anda köy. Zaten evet ilk defa. Oh be. Aga be. Seni öldürmeyeceğim bak. Uy demir golem. Demir golem gel. Gel. Gel bili bili bili. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Ya burada demirci nerede? Demirci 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 yok. Lan bir durun. Demirci yok, demirci yok. Demirci, demirci bu mu? Demirci bu mu? Lan demirci bu mu? Lan demirci nerede? Abi bir demirciyi bulamadık ha. Uu, bu demirci. Bu demirci galiba. Evet evet bu demirci. Herhalde. Allah Allah. Ya abi. Bir bulamadım. Lan demirci nerede? Oğlum demirci yok. Vallahi diyorum demirci yok. Lan demirci nerede? Ha. Oha. Bura nereye çıkıyor lan? Lan bura nereye çıkıyor? Lan! Düştük. Bir daha bir daha bir daha. Hadi hadi. Bir. Uşağım.
Ya artık lan oğlum, intihar edeceğim. Lan hadi. Allah Allah. Ha, demirci yok, Allah'ım çıldıracağım ya. Bir dakika, şu demir golemi hemen benim almam lazım. Hemen şuradan ya. Var ya, nefret ediyorum böyle işlerden. Ya hadi geleceğim mi artık? Uf, var ya, hay anasını. Lan! İki tane de. Abi ben nasıl yapacağım bunu? Bir şey diyeceğim, ne eksik? Ha lan, doğru, çalışma masası yapmadık. Benim kafama. Ben de neden hala olmayacağım lan, hızlı. Allah, gece oluyor. Gece oluyor. Şu golemi öldüreyim, videoyu kapatacağım valla. Lan! Artık gelsin şu. Allah'ım yarabbim. Tahta kılıç. Tamam. Şunu. Lan hadi hadi hadi. Golem golem golem. Lan golem nerede amına koyayım? Golem golem golem. Allah'ım lütfen. Amacımız demir bulmak. Boş verin siz. Lan golem. Allah'ım golem nerede? Allah'ım golemi bulmayı nasip eyle ya Rabbim. Lan golem. Golem. Şu anda zamanla yarışıyorum. Vallahi zamanla yarışıyorum. Lan golem yok. Lan golem yok. Lan amına koyayım. Amına avradını. Kedi merhaba. Lan gitsin artık. Amına koyayım. Abi delireceğim ben. Aha golem. Lan bu golem mi? Lan hay. Lan oğlum. Hemen koy, hemen koy, hemen. Ay şunu. Lan şunu koyacağım. Allah'ım. Allah'ım yardım et. Allah'ım. Allah'ım Allah'ım yardım et Allah'ım. Hay ananı senin ben ananı. Ölürsem video biter. Ölürsem ananı avradını. Lan! Senin ben iskelet senin ben. Bir çıldırmalı daha video oldu arkadaşlar. Neyse. Hepinizin Kurban Bayramı kutlu olsun. Görüşmek üzere.